Babacığım yemek hazır. Hah, geldin mi?
Geldim, geldim.
Onlar ne?
Size ufak tefek şeyler aldım Kütahya'dan. Valizi şimdi açtım. Bunlar senin, bunlar da senin.
Teşekkür ederim canım benim.
Niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Aç bakayım sana ne almış.
Yaşlı bir kadın yapıyormuş bunları. El emeği göz nuru.
Çok güzel.
Köşkteki küçük sehpaların üzerine ne güzel olur bu. Bayıldım.
Hemen köşkü benimsedim bakıyorum.
E tabi herhalde. Evlenince orada oturacağız. Nerede oturacağız?
Bir tane daha var.
Aa, sana üç hediye mi almış?
E bu küçük meleğe.
Çok güzel. Ne kadar düşüncelisiniz.
Ufak tefek şeyler.
<laughs> Çok tatlı. Güle güle giyer inşallah.
İnşallah.
Aa. Hadi artık soğudu yemekler.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İş bir tamamlansın ondan sonra söyleyeyim diyordum ama söyleyeyim de sevinin. Araziye iyi bir alıcı çıktı.
Ya ne kadar veriyorlar?
Yani hisseli arazi. Çok fazla bir şey değil ama düşündüğümüzden iyi fiyat verdi. Size güzel haberlerim olacak yakında inşallah.
Benim çeyiz param da çıktı demek ki.
Doğum da var önümüzde.
Tabii canım. Bak melekçik kısmetiyle geliyor Lamia. Bana da uğurlu geldi.
Hayırlısıyla bir evlensen de şu laflarından bir kurtulsak.
Sen benden kurtulmak istiyorsun. Bir an önce gideyim de Lamia ile beraber kızınızı büyütün değil mi?
Ne diyor bak, kıskanç. <laughs>
Kenan çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim.
Harika.
Ee, sıra bende o zaman.
İnanmıyorum. Şimdiden şımartmaya başladınız beni. Bu ne babacığım?
Aç bakalım.
İnanmıyorum. Adamı aldın.
Ah!
Torunum kendi krallığını kursun diye küçücük bir ada.
Küçük mü? Babacığım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnanamıyorum. Ah, İnanamıyorum. Gerçekten çok şanslıyım. Bebeğim benden de şanslı olacak.
Çelik Krallığı'nın tek varisi ama şimdilik. Torunum yalnız büyümeyecek herhalde, değil mi? Başka kardeşleri de olacak.
Biz geleceğimize bir proje gibi bakmıyoruz. Hele bir bebeğimiz dünyaya gelsin, kardeşlerine sonra karar veririz.
<laughs> Evet. Kenan'ın gözü zaten yeterince korktu. Değil mi hayatım? Yani bu duruma biraz alışalım önce.
Peki o zaman. Mutluluğunuza kaldırıyorum.
Mutluluğumuza.
Mutluluğumuza.